Selamun aleyküm arkadaşlar. Sohbete geçmeden size kısa, çok slogan haline getirdiğimiz bir <laughs> söylem var arkadaşlar. Dinliyoruz. Geliyor değil mi arkadaşlar? Kulağınıza geldi ses. Evet arkadaşlar. Bu sohbetimiz maalesef çüşlük kıvamında olacak. Şimdi hemen hızlı bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlatma şu. Trabzon'a gidiyoruz. Hafta sonunda işte oynanan maçta biliyorsunuz Trabzonspor deplasmanından Galatasaray 2-2'lik sonuçla bir puanı aldı. Şimdi benim bir puana bir itirazım yok. Bir puanı aldı almasına ama maç içerisindeki uygulamalar, Fatih Hoca'nın tercihleri, yapılan yanlışlar hiç şüphesiz bizleri belirli bir noktaya getirdi ve düşünmeye zorladı arkadaşlar. O da şu, ben yaklaşık 20 gün önce bir sohbet yapmıştım ve şunu demiştim başlık olarak da. Burak Elmas, Fatih Terim'i mutlaka kucağa almalı yoksa biter. Aynen böyle demiştim arkadaşlar. Ve bunun üzerine bazı arkadaşlar ya tamam sohbetin içeriğini anladık ama çok ağır bir başlık atmışsın, bu nasıl başlık, böyle başlık mı olur falan gibi böyle serzenişlerde bulundular, eleştirdiler. Hatta bana hoş olmayan laflar da söylediler. Ben orada şunu anlatmaya çalıştım, dikkat çekmek için. Yani ey Burak Elmas, Başkan Burak Elmas, bak bu Fatih Hoca yanlış işler yapıyor, sen bunlara engel ol, bunları yapmasın anlamında ben bunu söylemiştim. Neyse, o günden bugüne köprülerin altından sular aktı. Galatasaray dediğim gibi milli maç arası gelmeden önce biliyorsunuz 2-0 Kasımpaşa deplasmanında galip, maç 2-2 bitti. Dedik ki vardır bu işte de bir hayır. Trabzon'da gerekli dersler alınacağı için bunlar olmaz dedik. Ha, Trabzon'a gitmeden önce bir takım merdiven altı yorumcuları, üçkağıtçılar, çoluk çocuk, bunlar yorumlar yapıyorlar. İşte Galatasaray 5 yiyecek, o olacak, bu olacak diye böyle ahkam kesiyorlar. Ama Galatasaray Trabzonspor karşısına abi bir çıktı. Benim de öteden beri eleştirdiğim bir durum vardı biliyorsunuz, Galatasaray saldım çayıra Mevlam kayıra futbol oynuyor diye. Hayır, öyle oynanmadı. Kaleciye geriye yana pas yok arkadaşım. Hiçbir şey olmadı. Galatasaray özellikle orta sahasıyla, ileri hattıyla, 22 yaş ortalamasıyla bir çöktü abi Trabzon'un üstüne. Kabus gibi. Hep onu diyorum ya. Galatasaray kabus gibi çöker. Galatasaray savunma yaparak maç kazanmaz. Galatasaray kabus gibi çöker. Rakibe sahayı dar eder arkadaşlar. Ve öyle oldu. Trabzonspor şaşırdı. Daha 30. dakikada iki tane oyuncu değiştirmek durumunda kaldı. Bayavcı. Bayavcı iki tane değiştirdi. Tribünler kendi futbolcularına, İsmail Köybaşı'na, Abdülkadir Ömür müydü neydi işte var ya bir tane, ona buna abi yuvalamalar, onlar bunlar. Trabzonspor dağılmış gidiyor abi. Dağılmış gidiyor.
2-0 Galatasaray Emre Kılınç'ın golleriyle öne geçiyor. Emre Kılınç da ilk defa adam gibi oynaması gereken bir yerde oynuyor. Öyle ya da böyle mecburiyetten, belki de yanlışlıkla. Çünkü Fatih Hoca öyle yanlışlar yapmaz abi. Emre Kılınç orada mı oynuyor? Oynatmaz. Millet öyle mi dedi? Rıza Çalımbay dedi ki Emre Kılınç solda çizgide oynasın, ezer geçer dedi. Bir daha Emre Kılınç oraları göremedi falan. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım şimdi. Galatasaray ilk yarıyı biz 2-0 önde bitirecek derken abi klasik bir Yedlin hatası. O bu, uzatmayalım. Maç geldi mi 2-1'e? 2-1 soyunma odasına gidildi. Dedim ki yanımdakilere, göreceksiniz ikinci yarıda Galatasaray o korkak, o pısırık, o saldım çayıra, Mevlam kayıra futbolunu oynayacak. Ve bunu yapacak dedim, demeye kalmadan hayır itirazlar oldu. Olur mu? Bu böyle güzel oynuyor falan filan abi, ikinci yarıya bir çıktı takım. Bir defa kafadan iki tane şok var abi. Babel'le Aytaç oyuna girmiş. Şimdi herkes merak ediyor. Ulan kim çıkacak? O mu çıkacak bu? Abi çıkanlara bakın ya. Biri Morutsan ki biz <laughs> Morutan diyorduk ama Morutsan'mış. Öyle okunuyormuş. Neyse çıkanlardan biri Morutsan abi. Öbürü de Emre Kılınç. 2 gol attı. Sonradan öğreniyoruz ki Emre Kılınç efendim bilmem nereden topundan mı oradan buradan sakatmış. Peki kardeşim ona sakat dedin, uydurdun kaydırdın bize yedirdin ki sakat değilmiş adam, onu da anlıyoruz. Peki Morutan niye çıktı? Sahanın en iyisi. Rakibe sahayı dar ediyor. Adamları kafa kafaya vurduruyor. Adamlar diyor ulan nereden çıktı bu bela? Yok abi. Efendim ileride çok iyi oynuyormuş Morutan ama savunma yapmıyormuş. Yuh ulan sana, yuh yuh yuh. He, savunma yapmıyormuş. Geldi. Geldi abi, ben bunu söylerim. Kusura bakmayın abi. Bunu size ben dinletirim. Ben bunu dinletirim. Bunu söyleyen hocaya yani Morutan savunma yapmıyor ama harika oynuyor. Oyundan çıkardı abi. Çıkardı mı? Bunu Abdullah Avcı'ya sorsan kimi çıkaracaksın desen hayatta çıkarmıyor. Ayıp olur der ya. Adamların en iyi oyuncusunu nasıl çıkarırım? Ya Morutan gibi oyundan çıkıyorsa kusura bakma ben çüş derim, çüş kere çüş derim. Çıkardı. Çıkardı abi. Ondan sonra peki yerine Babel mi girdi? İşte Aytaç girdi. Bir gol daha abi. Maç 2-2'ye geldi. Maç 2-2'ye geldi. Peki sonuçtan Galatasaraylılar ya Trabzon deplasmanından 2-2'lik sonuçla dönüyorsun. Buna bir itiraz yok. Ama sen ilk 45 dakikada döktürmüşsün. Abi böyle harika 10 numara futbol oynamışsın. 2-0 öne geçmişsin. Maç 2-2'ye geliyor. Galatasaraylıları kahreden gerçek bu zaten. Ve artı iki tane saçma sapan değişiklik ve sahadan alınan oyuncunun birinin Morutan olması iyice çılgına çevirdi Galatasaray taraftarlarını.
Ve ben hemen geçen seneye gittim abi. Geçen sene hatırlarsanız Galatasaray'ın Konya'dan 4 gol yediği maçta 90+7'de abi 2 tane oyuncu değiştirdi bizim hocamız. Fatih Terim kardeşimiz 2 tane oyuncu değiştirdi. Lan 90+7'de 4 gol yemişsin, 4-2 mağlupsun, 2 tane oyuncu değiştirsen ne olur, değiştirmesen. O gün çizdim, dedim ki yazıklar olsun dedim. Arkadaşlar yine geleceğiz bu tarafa doğru. Geçen seneden bir iki tane örnek veriyorum çarpıcı olduğu için. Hatırlayın Hatay'a Galatasaray defansta sıkıntılı gitti. Dedi ki fark etmez. Ozan Vafor diye genç bir kardeşimiz var. O oynar dedik. Hayır oynamadı. Gedson'u çekti abi. Orta sahayı da bozdu. Hayatında ilk defa defansta oynayan Gedson da çuvalladı. 3 gol. İkinci yarı Gedson orta sahaya attı ama Atalan Üsküdar'ı geçti arkadaşlar. Orada da böyle Galatasaray dağıldı. En önemlisi Beşiktaş'ta Ali Sami Yen'de oynuyorsun abi. 3-1 öndesin. Bir gol atsan ikili averaj demek, bir gol, bir puan demek abi. Senin hanene geçecek. Hayır abi. Takım nasıl oynuyor biliyor musunuz? Böyle geriye, kaleciye, yavaş, ağır çekim falan. Hepimiz yırtınıyoruz. Ulan gidin bir gol, bir gol. Yok abi maç öyle bitti. İkili averaj sıfırlandı. Ondan sonra hatırlayın bir golle şampiyonluk gitti. Ve devam ediyorum aynı sezon. Hadi bunları da geçtim. Konya'yı geçtim, Hatay'ı geçtim. Abi Beşiktaş maçını geçtim. Ulan Denizli'de, küme düşen Denizli'de ya kardeşim neredeyse puan kaybedeceklerdi. Emre Akbaba'ya penaltı attırmalar. Bir takım hikayeler. Son maç, onu da geçtim. Son maç. Son maçta abi ne oldu Malatya maçında? Ya golcülerin kenarda oturdu. Gol atacak adamların kenarda oturdu. Bir Fatih Terim klasiği olarak en kral rezaleti izledik abi. Galatasaray o maçı da zar zor kazandı ama gol averajıyla adamlar alıp malı götürdüler. Hep biz dedik ki galiba Galatasaray'ın bu adam şampiyon olmasını istemiyor. Galatasaray şampiyon olursa papaz olduğu başkan Mustafa Cengiz hani tekrar seçimi kazanır bilmem ne. Herhalde bunun için istemiyor dedik. Böyle kendi kendimize hikayeler uydurduk. Onu yaptık, bunu yaptık. Şimdi bakın bunları niye anlattım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Fatih Hoca belli abi. Biraz şaşırmış. Biraz böyle balataları kusura bakmasın sıyırmış durumda. Ya kardeşim bir insanın kafayı yemiş olması lazım Morutan oyundan çık. Ama yanında yardımcı yok. Posta koyacak. Hoca ne yapıyorsun? Dur bakalım ya Morutan çıkar mı diyebilecek kimse yok. Kimse bir şey diyemez. Ne olacak? İstediğini yapıyor. Onu çıkarıyor. Efendim Morutan hücumda çok iyiymiş. Adamları dağıtıyor. Rakip takımı allak bullak ediyor. Hücumda çok iyiymiş, savunma yapmıyormuş. Hatırlayın yıllar önce bana neyi hatırlattı? Felipe diye bir oyuncu vardı Brezilyalı. Aynı nedenlerden dolayı Felipe'yi kaçırdı Türkiye'de. Şimdi Morutan'a takmış. Dilerim umarım ki Morutan'ın sonu da Felipe gibi olmaz abi. Bu nasıl bir şey ya?
Herkese takıyorsun zaten. Aytaç'a takarsın. Sonra Aytaç'ı sahaya sürer Taylan'a takarsın. Taylan yetmedi abi, Muhammed Mustafa'ya takarsın. Ona takarsın. Cagney'i yersin. Falcao'yu kovdurursun. Ya olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Burama kadar geldi ya. Söyleyeyim, söyleyeyim, söyleyeyim de söylesem ne olur? Benim söylemem neyi değiştirecek? Sizler şimdi bakıyorum arkadaşlar. %99, 99, 9 abi. Hepiniz Fatih Terim'in benim şu anlatmaya çalıştığım özetin özeti saçmalıklarını sıralıyorsunuz. Ve artık Fatih Terim işinin ya koskoca efsane kendini böyle harcar mı? Kendini böyle bitirir mi? Bitiriyor. Taraftar artık güven duymuyor kardeşim. Yapma bu hataları. Ya Galatasaray'ın elinde 10 numara kadro var. Bunu hep söylüyorum. İşte şimdi geliyorum dönüp dolaşıp Burak Elmas'a geliyorum tekrar. Galatasaray Başkanı Burak Elmas. Ey Burak Elmas diyorum. Bak bu Fatih Terim'i bu sefer kucağa al demiyorum. Silkele. Silkele kardeşim, silkele, silkele. Sen bunu silkelemezsen seni silkelerler. Bak başkanlığın başkanlığın gider. Bu takım harika bir takım. Bu takım rakiplere sahayı dar eder. Bu takım var ya, rakiplerin üstüne kabus gibi çöker. Ya bu kadar fedakarlık yaptınız. Genç bir kadro kurdunuz. 10 numara bir kadro var. Yani bu Galatasaray Fatih Terim'in deneme tahtası mı kardeşim? Florya tamam, Fatih Terim'in hegemonyası altında da yeter ama yani. Harbiden yeter ya. Yani Fatih Terim ne isterse o olacak. Ona kızıyor, oynatmıyor. Buna takıyor, onu harcıyor, buna harcıyor. Ya Muhammed Mustafa'ya ya harcanır mı ya? Böyle bir adam arkadaşlar harcanır mı Allah aşkına? Ya bu adamı oynatacaksın. 23 yaşında adam bu. Buna morali, gazı vereceksin, oynatacaksın. Geçen sene bu geldiğinde leblebi gibi goller atmıyor muydu? Atıyordu. Ama ne olduysa taktım bir yerden. Ben onu istemem. Mustafa'yı gönder. Şunu getir. Bunu istemem. Şu gitsin, bu gelsin. Olmaz abi, olmaz. Başkan bak, git kayınpederine sor. Sevgili Burak Elmas. Bu zamanında Hacı'yı da istemiyordu. Taffarel'i de Popescu'yu da istemiyordu. Kayınpeder medya önünde söylemiyor. Orada söyler sana. Veya bırak git Sayın Ünal Aysal'a git. Sevgili Ünal Başkan'a git abi. Bunun Sneijder'i istemediğini, Drogba'yı istemediğini sana anlatır. Bu onu ona takıyor, buna takıyor. Bak şimdi tamam efsane. Biliyorum ki Fener'in de Beşiktaş'ın da kimsenin de böyle bir efsanesi yok. Senin var. Ama bu efsane artık kestane olmadan abi alalım bir kenara koyalım. Yaptıklarını böyle gururla hatırlayabilecek, onurla hatırlayabilecek bir ortamımız olsun. Arkadaşlar bakın ben bu sohbeti parçalıyla yapıyorum. Umudum var, coşkum var, heyecanım var, isteğim var. Neden biliyor musunuz? Ben bu Galatasaray'a güveniyorum. Ama artık ben bu Fatih Terim'e güvenmiyorum arkadaşım. Güvenmiyorum.
Ama ne yapıyorum? Diyorum ki ya tamam şu anda bizim hocayı değiştirme, gönderme gibi bir derdimiz yok. Ama hoca hoca olsun, eski günlerine dönsün, coşsun, titresin, kendine gelsin, biri bunu silkelesin, vazgeçsin egosundan, inadından. Ne demek ya? Morutan savunma yapmıyor diye çıkarıyorsun ya. Sen zamanında Hacı savunma yapmıyor diye çıkarabiliyor muydun? Nah çıkarırsın bakalım, çıkarsaydın ya. Ya Galatasaray'ın elinde çok iyi kadro var arkadaşlar. Öyle yaşlı maçlı, işi bitmiş, sakat, çürük çarık değil yani. 10 numara pırıl pırıl gençlerden kurulu bir kadro var. Bu kadroyu kim oynatacak? Sen oynatacaksın. Bu kadroyu sen oluşturdun, kurdun. Ey Burak Elmas, bu kadroyu oynatamıyorsa bu adam, o zaman bu kadroyu oynatacak hocayı da getirmen lazım. Otur hocayla. Gel hoca de, gel gel oturalım de. İkiniz bir odaya gidin oturun abi. Ne istiyorsa ikram et, içsin. Ondan sonra de ki hoca böyle gitmez bu iş. Bak taraftar öfkeli. Bu taraftar yakında Ali Sami Yen'i başımıza yıkar. Yıkar kardeşim, yıkar. Seni de gönderir, beni de gönderir. Ben daha 47 yaşındayım. Bu Galatasaray'da 20 yıl başkanlık yapmak istiyorum. Büyük başarılar elde etmek istiyorum. Ama sen Galatasaray'ı oyuncağın haline getirdin. Oyuncağın, kendi böyle özel tokatlayacağın bir çocuk haline getirdin ya. İkide bir vurma bu tokadı. Yapma kardeşim. Sen bu Morutan'ı nasıl oyundan çıkarırsın diye bir sor. Bir daha de bunları yaparsan çizerim adamı ben de. Yaptırmam kardeşim de. Yaparsan da de seni kapının önüne koyarım de. Millet diyor ki bir şey yapamaz. Burak Elmas asistan olarak seçildi buna diyorlar. Ve başka şeyler de söylüyorlar da ben onları söylemeyeceğim ihtimal vermediğim için. Ey Burak Elmas, Fatih Terim senin Ünal Aysal'ın ifadesiyle kulakları çınlasın. Elemanın elemanın, eleman elemanlığını bilecek kardeşim. Bana demeyin Ersan abi yine gaza geldin, bağırdın, çağırdın diyor. Ben gaza gelirim. Abi ben inanıyorum bu Galatasaray'a. Bu parçalının bana verdiği heyecanla, coşkuyla, inançla, sizlere olan saygımdan dolayı ben bu sohbeti böyle yapıyorum. Ha ister beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz. Ersan Çelik gaza geldi. Ben gaza maza gelmiyorum kardeşim. Ben size doğruyu söylüyorum. Fatih Terim alsın takımı uçursun, egosundan, hırsın, inadından vazgeçsin. Bu takımı oynatsın. İyi oynayan adamı savunma yaptım yapmıyor diye çıkarmasın kardeşim. Galatasaray bak savunma yaparak maç kazanamaz. Galatasaray rakiplere sahayı kabus gibi üzerine çökerek, dar ederek maç kazanır, şampiyon olur. Biz ne diyoruz? Galatasaray bir gol atarsa kazanamaz, iki gol atarsa kaybetmez, ancak üç gol atarsa maç kazanır diyoruz. Ya hoca hoca kendine gel Allah aşkına ya. Çoluk çocuğun diline düştün ya. Televizyonlarda seni eleştiren merdiven altından gelmiş yorumcular, üçkağıtçılar, vinççiler, bilmem neler. He? Bir takım dalga dümenciler, takla atanlar seni eleştiriyor. Hiç gücüne gitmiyor mu kardeşim? Bu adamlar kim? Bu çapulcular kim? Fatih Terim'i bunlar nasıl eleştirir diye. Adamlar Trabzonspor 5 atar Galatasaray'a diyorlar.
Maçtan sonra yorum yapılıyor. Burak Elmas yorum yapılıyor. Diyorlar ki Trabzon'un 3 penaltısı verilmedi. Galatasaray'a 3 kırmızı kart çıkmadı. Abartıyorum biraz. Ulan biraz kendinize gelin. Şerefsizler derler. Beşiktaş'ın maçını görmüyor musunuz? Fener'in maçını görmüyor musunuz? Adam penaltıyı lütfen veriyor. VAR'a gidiyor. Ya kardeşim düzenle basın toplantısını. Muslera'nın UEFA Kupası'nda St. Johnson maçında gördüğü kırmızı karta bakın. Birebir rakip ceza sahasında adama faul yapmadı mı? Yaptı. Ne yaptı yabancı hakem abi? Cart penaltıyı verdi. Çıkarttı kırmızı kartı. Peki Altay'ın Fener kalecisinin yaptığının bundan ne farkı var abi? Top kaleye gidiyor. Kaleye gidecek. Beşiktaş'ı dokunulmazlığı olan Rozier var ya, Rozier. Topu eliyle çeliyor. Kimse görmüyor. Adam VAR'a gitmiyor. Niye? Arda kardeşler. VAR'da oturan Beşiktaş'ta Özgüç Türkal. Her taraf parsellenmiş. Abi siyah beyaz kravatıyla seremoniye çıkan adam hala MHK'nin başında oturuyor. Benim başkanım buna ses çıkarmıyor. Yazıklar olsun lan alayınıza. Yazıklar olsun. Hadi Galatasaraylılar bunu yapmıyor. Ey Fenerbahçeliler bari siz yapın ya. Ali Koç. Heh, otur orada otur. Görürsün sen nah şampiyon olursun böyle. Ya vallahi kan tepeme çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın. Daha başka bir şey daha var. Bununla da sohbeti bitireceğim. Ya Galatasaray teknik direktörüne mi kaldı? Türk futbolunun anasını belleyen Avrupa Şampiyonası'nda sıfır çeken 24 takım arasında sonuncu olan Şenol Güneş'i savunmak. Neyini savunuyorsun baba Şenol Güneş'in? Bana bir söyle ya. He, neyini savunuyorsun? Avukatı mı oldun Şenol Güneş'in? Ama ben sana söyleyeyim. Şenol Güneş de senin gibi bitmiş. Şenol Güneş de senin gibi 3,5 milyon euroyu cukkalıyor. Aklın sıra onu kurtarıp onu savunarak kendini kurtaracaksın, öyle mi? Abi kendini kurtarmak istiyorsan ey imparator, bu takım futbol oynayacak kardeşim. Bu takımı frenleme. Bak gölge etme, başka ihsanı istemez bu taraftar. Bu taraftar seni çizdi. Ben söylerim abi, burama kadar geldi. Hiç söylemeyecektim ama iki şeyden dolayı bu sohbeti çektim. Bir, Morutan iyi oynuyordu, savunma yapmadı diye çıkardım dedin. Bir, buradan abi takıldım. İki, Şenol Güneş'i savundun. Lan Şenol Güneş'i savunacak Türkiye'de en son adam sen olmalısın ya. Şenol Güneş Galatasaray'ın anasını ağlattı ya. Psikolojik olarak neler yapmadı? Şu yabancı sistemleri, onları bunları getiren, Türk futbolunu şu kaosun içine sokan adamı sen hangi hakla savunuyorsun ya? Hangi hakla savunuyorsun? Niye savunuyorsun? He, bir de millete gider yapıyor, ona yap. Abi bittin, bittin ya. Benim için bittin. Galatasaray taraftarı için de bittin.
Evet, son bir umudum ne biliyor musun? Son bir umudum şudur arkadaşlar. Ey sevgili Burak Elmas, al bunu kucağa mı alırsın, silkeler misin? Ne yaparsan yap, ya hizaya gelsin ya da hemen defterini dür gönder kardeşim. Bu defa bu kadar kesin söylüyorum ya. Ya sen Muhammed Mustafa'ya takan sen, Cagney'i harcayan sen, bilmem Taylan topu kaptırdı, bilmem ne oldu. O bilmem ne yaptı o. Ama Babel'e gelince abi laf yok abi. Babel prens anasını satayım. Babel istediği gibi oynar. Babel sandalye koysun oraya. İki de çay söyle, viski söyle, bilmem ne söyle. Yeter ya. Yeter ya. Galatasaray taraftarıyla, Galatasaray takımıyla bu kadar oynama baba. Geçmişin hatırı için oynama. Bunu sizin kimse söylemez. Bu televizyonlarda hiçbiri söylemez. Çünkü o merdiven altı tezgahçıları söylemez abi. Onlar yorumcu mu? Çoluğun çocuğun diline düştün. Fatih Hoca öyle, Fatih Hoca böyle. Bana dokunuyor abi. Bana şu şerefsizlerin seni eleştirmiş olması bana dokunuyor Fatih Hoca. Yeminle söylüyorum da kim ulan bunlar? Kim de Fatih Hoca'yı eleştiriyorlar? Ama sen memnunsun demek ki. Şunların diline düşüyorsun. Bunların var ya, bunların alayının tepesine binmen lazım senin. Yapar mısın? Yaparsın. Bak ben ne diyorum? Ben giydim parçalıyı. İnancım var, isteğim var, coşkum var, güvenim var. Diyorum ki bu Galatasaray yapar. Her şeye rağmen bu Fatih Terim de yapar diyorum. Ama sen yapmamak için direniyorsun baba. Morutan'ı oyundan alıyorsun. Bana gitmişsin Türk futbolunun anasını ağlatan Şenol Güneş'i savunuyorsun. Sen yakında Nihat Özdemir'i de savunursun. Sen öbür üçkağıtçıları, Galatasaray'a cezaları sana, Galatasaray'a cezaları geçirenleri de savunursun. Ben korktum abi, kusura bakma. Ama ben her şeye rağmen hoca bak her şeye rağmen şu kadar da olsa hala sana inanıyorum. İnadından vazgeç, egondan vazgeç. Koy ver Galatasaray'ı gitsin abi. Koy ver gitsin. Bunu yapar mısın? Yaparsın. Yapamazsan bak neler yapar sana Ali Sami Yen'de taraftar görürsün. Ama ben yine diyorum ki benim tanıdığım Fatih Hoca bir geri dönüş yapacak. Hadi buyurun. Meydan senin. Ey Burak Elmas. Bunlar olmuyorsa da ya Fatih Terim'le beraber gidersin ya da Fatih Terim'le beraber şampiyonluk kupaları kaldırırsın. Ya da ötesini sen düşün kardeşim diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle bu sohbeti yapma durumundaydım. Aslında söylenecek çok daha fazla şeyler var ama onları da söylemiyorum. Bu kadarı yeter. Burada asıl olan Galatasaray'dır arkadaşlar. Kızmamın, bağırmamın, çağırmamın da nedeni budur. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bu sohbeti yayıyoruz, beğeniyoruz. Abone olmayı da unutmuyoruz kardeşlerim. Hoşça kalın.